Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık bir haftadan beri video paylaşmıyorum. Karantinadayım şu anda. Bir korona ile ilgili bir temas söz konusu. Kendim de pozitif olduğumu düşünüyorum ama herhangi bir semptom göstermeden, bir belirti göstermeden sadece bir nezle şeklinde atlatıyoruz çok şükür. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Optik transdüserlere geçiyoruz. Bu benim hazırlamış olduğum kitap. Kitap olarak yayınlamayı düşünüyordum. Daha sonradan kitabı videolar şekline part part getirmeye karar verdim. Sesli kitap gibi bir şey olmuş olacak. Bir de devre paylaşacağım bu konularla ilgili. Burada da yine bir devre paylaşacağım. Renk sensörü uygulaması LDR ile yapılmış. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben çok hızlıyım normal hayatımda. Her şeyi çok hızlı anlatmayı, geçmeyi seven bir insanım. Ama burada böyle yapamıyoruz. 10 dakika kuralı varmış YouTube'un. Ben bundan şu anda bir para falan kazanmıyorum. Ama o şeye gelmesini de istiyorum. O seviyeye de gelmesini istiyorum. Yarının ne getireceği belli olmaz. Şimdi arkadaşlar, optik transdüserlerde elektronikte bir enerjiyi başka türlü bir enerjiye dönüştüren komponentlerdir optik transdüserler. Şimdi elektrik enerjisini elde etmek için farklı farklı kimyasal yöntemler var. Bunlar farklı sensör teknolojilerinde yer alırlar. Optikte de genelde işte bu en basit bildiğimiz güneş panellerinde olduğu gibi mesela bunlar fotovoltaik güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürürler. Onlar bildiğimiz bir fotodiyottur aslında. Fotodiyotun biraz daha geniş alana sahip olan halidir. Güneş panelleri. Enerji üretirler. Burada üretilen enerjinin verimliliği, ondan sonra orada üretilen güneş panelinin kalitesi, hangi teknik ile üretildiği, ondan sonra onlarda kılcal çatlaklar olur verimliliği düşüren. Termal kamerayla ya da SWIR, en iyi SWIR kamerayla görülür. Mesela benim şeye satmış olduğum, TÜBİTAK'a satmış olduğum kamerayı o amaçla kullanacaklardı. Bu uzayda gönderilen uyduların hiç kaybının sıfır olması lazım. Kaliteli, hiç kılcal çatlağa sahip olmayan bir güneş panelinden üretilir oradaki uydular. Uzun ömürlü olabilmesi için. Çünkü o çatlaklar büyüyor, verimliliği düşürüyor, düşürüyor ve sonunda kullanılmaz hale geliyor. O yüzden Görüntüleme, sivil görüntüleme ile shortwave infrared dalga boyunda oradaki şeyleri görebiliyoruz. Kılcal çatlaklıkları ya da o ısınım. Şimdi orada da ilginç bir olay var. Onu da size anlatayım. Şimdi ben bu kamerayı sattıktan sonra TÜBİTAK'ın MAM birimine, Marmara Araştırma Ofisi'ne uzaktan TeamViewer'la bağlandım. Oradaki uygulamayı gördüm. Bu aynı şeye benziyor. Dinamoya benziyor. Motora elektrik verdiğiniz zaman motor dönüyor. Motor döndüğü zaman elektrik vermeden motoru döndürseniz bu sefer elektrik üretiyor. Buna benzeyen bir mantık güneş panellerinde de söz konusu. Güneş paneline bir enerji verdiğiniz zaman kızılötesi ışık yayıyor. Bu kızılötesi ışınımdan kılcal çatlak görülebiliyor. Ama sivri dalga boyunda olması gerekiyor. Bu da çok ilginç bir bilgi. Orada öğrenmiş oldum ben bu bilgiyi. Ben normal ısınım yöntemiyle biliyordum. Hadi shortwave'in biraz üzerine medium dalga boyunda yine görülebilir ısınım faktöründen. Ama güneş paneline elektrik verip de kızılötesi ışık yayma, infrared ışık yayma yöntemini orada görmüş oldum. Bu optik de bilinen bir teknik, kullanılan yöntem. Ama konuyla alakası olmayan insanlar bunları bilemiyorlar. Şimdi optik transdüserlerde neymiş? Işık fotonlarını elektrona döndürüyormuş. Veya elektrik verdiğiniz zaman da foton üretiyormuş. Yani ikisi de olabiliyor. Hem tersinden hem de o şekilde ışığı da enerjiye dönüştürebiliyoruz. Bu dönüştürülen enerji pozitif elektrik akımına dönüşen komponentler de var. Direnen direnç şeklinde komponentler, mesela LDR bunlardan bir tanesi. Zorlar oradaki geçişi, geçirgenliği, ışık düştüğü yüzeyine düştüğü zaman tam tersiyle çalışanları var. Düzle çalışanlar var. Transistördeki gibi pozitif PNP ve negatif NPN şeklinde. Şimdi burada neyi görmüş olduk? Optik transdüserler. Tabii ben buradan böyle geçişerek anlatıyorum. Çünkü burada videonun ortasında kocaman yazılarla burada anlatılmış durumda. Siz burada daha detaylarını buradan bakaraktan şey yapabilirsiniz. Şimdi burada foto iletkenler, fotokondüktif ve fotovoltaik olarak iki gruba ayrılıyor bunlar. Bu foton duyarlılığı, ikisi de zaten foton duyarlılığında. Birinde yarı iletken materyal kullanılarak, diğerinde de fotonların maruz kaldığı sonucu emilen fotonların o elemente elektrik iletkenliğini kazandırmasıyla oluşuyormuş. Şimdi arkadaşlar bu optik komponentlerin özü neye dayanır?
Optiğe duyarlı olan elementlerin atomlardan meydana geliyor. Işık altında atomların serbest kalması, ondan sonra ve eski durumuna dönmesi optiğin temelini oluşturur. Yani orada ışığa duyarlı olan elementin hangi elementse o elementin ışık altındaki davranışları optik komponent teknolojisinin temelini oluşturur. Bu nasıldır mesela? Işığa maruz kaldığı zaman o yüzeyin, o atomların o maddeyi, o elementi iletken duruma geçirmesi. Yarı iletken silikon yapılı maddelerde mesela fotovoltaik olan komponentlerde böyle. Orada fotodiyotta buna çok derinlemesine gireceğiz. Yani ışık alan yüzeydeki elementin ışığı aldığı zaman yüzeyin maruz kalmış olduğu fotonların oluşturulan foton elektronu çiftiyle birlikte o yüzeyi iletken duruma geçirmesinin temeli optik komponent teknolojisidir. Bu şekilde üretiliyor genelde. Burada işte hızlı iletime geçme, yavaş eski haline dönme gibi böyle mesela yavaş eski haline dönme nedir? Karanlık akım etkisi diyebiliriz buna. Ondan sonra kuantum efekt etkisi diyebiliriz buna. Yani burada o komponentin davranışları, sergilediği davranışlar bilimsel olarak ölçülebilir tüm davranışları o komponentin karakteristiğidir. Bu karakteristik bize uygulayacağımız projedeki kısıtları verir, meydana getirir. İşte eski haline yavaş dönüyor. Aslında bu bir satürasyondur. Yani beyaz dengesi dediğimiz olaydır. Buradaki işin temeli oradaki kullanılan elementin ya da üretim tekniğinin daha hızlı olması, geçirdiği mesela bir saniyede geçirmiş olduğu foton elektron miktarı daha hızlı geçiriyor. Geçirgenlik hızı, tepki süresi. Eski haline onu deşarj ediyoruz. Tekrardan hızlı bir şekilde dönme gibi birçok özellikler, karakteristikler o teknolojinin kullanılabilir, uygulanabilir olup olmamasıyla alakalı. Burada fotokondüktif demiş olduğumuz foto iletken teknolojisi bunlar için uygun değildir.
Yani hızlı görüntülemede ya da bir görüntü dönüşümü sürecinde en burada kullanılan fotovoltaiktir. Benim burada yazmış olduğum kitabın temelini fotovoltaik komponentler oluşturmakta. Piyasada da endüstriyel anlamda tıp, astronomi birçok alanda genelde şey kullanılır. Size şöyle bir örnek vereyim, güzel bir örnek olacak. Mesela bir güvenlik kamerası düşünün. O güvenlik kamerasının chipsetinde, yani CMOS ya da CCD işte bir fotodiyottan üretilir. Ama geceyi ve gündüzü ayırt eden oradaki LDR hani şeyi devreye alacak, infrared ışık kaynağını insan gözünün görmediği onu devreye alıp etrafı aydınlatacak karanlık diye. İşte onu da fotokondüktif LDR dediğimiz komponent onu algılar. Bak birisi kameranın görüntüleme teknolojisi de kullanılıyor, fotovoltaik. Diğeri de fotokondüktif, foto iletkenlik. O da bir ışığın sesinlenmesini, gün ışığının ve orada bir anahtarlama görevi görmesinde kullanılıyor. Tabii bu anahtarlama hızı yavaş olduğu için orada kullanılıyor. Eğer bunun anahtarlama hızı yüksek olsaydı bununla kamera da üretilirdi. Tetikleme hızı yüksek olsaydı. Bu anahtarlama da fototransistörün konusu ayrıca. O daha hızlı bir anahtarlama yapar fotokondüktife göre. Ama şeye göre de yavaştır. Fotodiyota göre de yavaştır fototransistör. Şimdi geçiyoruz. Foto elektrik etkisi demiş. Işıl yayım. Burada şöyle yapalım. Işık bir maddeyi aydınlattığında ışık fotonlarının madde üzerindeki elektronları serbest bırakmasıdır. Az önce söylediğim gibi. Bu tanım ile birlikte ışığın şiddeti ve dalga boyundaki değişim metal yüzeydeki serbest kalan elektron oranını doğrudan etki etmektedir. Fotoemisyon herhangi bir maddeden oluşabilir. Fakat en kolay gözlenebilirliği olan maddeler metaller ve diğer iletkenlerdir. Piyasada en yaygın olarak kullanılan fotoelektrik etkisi gösteren optik komponent LED diyotlardır. Kendi başlığı altında da detaylı olarak inceleyeceğiz. Yani burada oradaki metal yapılı elemente elektrik verdiğimiz zaman bu sefer ışıl yayım etkisi ortaya çıkarıyor. Burada da tam tersi durum söz konusu oluyor ve ışık oluşturmuş oluyor. Buradaki ilk şeyimiz nedir? İlk dersimiz şöyle aldık. Foto dirençler. Aynen foto dirençler ilk dersimiz arkadaşlar.
Şimdi foto direnci meydana getiren assembler yapı, iki tane elektrot, terminal çıkışları, foto iletken element CDS demişiz. Burada CDS'nin ne olduğunu kadmiyum sülfür türleriymiş, sülfit türleri, kadmiyum selenit ve kadmiyum sülfit. Arkadaşlar benim kitabı farklı yapan şey de şu. Ben kitabı üretici firmaların, yani bu komponentleri üreten firmaların bakış açısıyla ele aldım. Yani bu kitap yazılırken benim kaynakçalarım hep üretici firmalardır. Bunu üreten tarihçesi ve üreten firmalar. Evet arkadaşlar. Şimdi fotodirencin ne olduğunu burada açıkladık. Görüyorsunuz buradan. Sonra geldik fotodirençlerin dalga boyu bağımlılıklarına. Fotodirençlerin dalga boyu bağımlılığı 560 ile 600 nanometreymiş. Biz bunu baz alalım. Farklı üretilen elementlerle 400 nanometreye kadar düşüyormuş. Bunlar da kadmiyum sülfit elementleriymiş. Dalga boyu bağımlılıkları burada zaten şey olarak verildi. Grafik olarak verildi. Yani burada aynı az önce söylediğim gibi 520 ile 600 nanometre arasında başka yapılı şeylerden de var. Tabi onları piyasada bizim bulmamız biraz zor. Ama bizim baz alacağımız neymiş? Burada 560 ile 600 nanometre dalga boyuna. Işığa tepki süreleri bahsettiğim gibi optik komponentlerin içerisinde ışığa tepki süresi en düşük olan fotodirençlerdir. Ondan sonra bu ışığı aldıktan sonra ışığı tekrardan eski haline dönüp de o ışığı elektronların devre üzerinde tekrardan eski haline gelmesi 100 milisaniye civarında tutmaktaymış. Bu da bazı uygulamalarda kullanılmaz hale getirir. Tabi bu fototransistörün konusu anahtarlama modu. Anahtarlama modunda kullanılan devrelerde bu şekilde tepki hızı düşüktür. Mesela o anahtarlama modunun da fototransistörler daha hızlı anahtarlama moduna ihtiyaç duyulan devrelerde tercih edilir fotodirençlere göre. Bir de kullanım kolaylığına göre. Bu da çok önemli. Çok fazla optik komponent kullanmak istemiyorum. LDR gayet uygun. Ama orada fototransistör kullanmış olsaydım daha bir fiyatı, üretim maliyeti bu bizim devre adetimizin miktarında önemli bir şey oluşturacaktı. Maliyet oluşturacaktı. Fototransistörü tercih etmiş olsaydık. Ama fotodirenç gayet ekonomiktir, ucuzdur, yaygındır ve kullanılmaktadır. Az önce vermiş olduğum örnek var burada. Şimdi fotodirençle yapmış olduğumuz şeye gelelim. Devreye gelelim. Nereye koyduk o devreyi? Şöyle. Ne? Burada devremiz. Devremiz 3 adet LDR'den oluşuyor. Ve mantık kapılarından ve mantık kapısı ve değil mantık kapısından oluşuyor devremiz. Burada LDR'ler, fotodirençler mavi, kırmızı, yeşil film tabakalarıyla örtülür. Daha sonra şurada da hatta şeyi var onun, uygulanmış hali var. Şu kısımdan gösterirsem daha iyi olacak. Aynen bu şekilde. Burada arkadaşlar LDR'nin içinde bulunmuş olduğu kapsül diyelim buraya. 3 ana renkte bir tane ışık gönderiyoruz. Yüzeye çarpıyor, yüzeyden geliyor. Genelde de bu tür uygulamalarda kullanmayı tercih etmeyin bu sistemi. Çünkü yüzeyden çarpanda çok etkili değil, çok duyarlı değil. Voltaj seviyesinin belli bir seviyeye o mantık kapısının açılabilmesi için gelmesi gerektiği için orada 3 tane pot var. Onu hassas ayarlara getirebiliyorsunuz ama sonsuz türlü pot kullanmayı tercih edin. Ben öyle yapmışım. Ben burada hatta şey yapmışım. Cam boyası kullanmışım. Çünkü cam boyasını da bir yüzeye vurduğunuz zaman laminasyon işlemi yapmış oluyorsunuz. O da bant geçirgenliğini etkiliyor ama çok verimli olmadı. Burada kullanmış olduğum cam boyası. 3 tane cam boyası kullanmıştım. Hatta renkler bile tutmadı. Burada mesela kullandığım yeşilin rengi çok koyu. Siz camlara yapıştırılan şeffaf 3 ana renk kullanırsanız ya da 3 ana renk kullanmak zorunda değilsiniz. Üçü de yeşil olur ama yeşilin tonları olur. Bu sefer yeşilin tonları arasındaki hassasiyeti verecektir. Kaç tane veriyor hassasiyeti? Bir tanesi magentaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yan tarafa bakalım. Evet, bir tanesi magenta, bir tanesi mor yani cam öbeği, diğeri ise sarı. Ara olarak verdiği bunlar. Siyah ve beyaz zaten ışığın çok düştüğü ve hiç düşmediği anlamında bunlar var mantık kapılarından. Yani burada renk sensörümüz basit uygulamalarda kullanılabilir. Burada da yine yazılı olarak bu kaynağın buradan inceleyebilirsiniz. Devreyi de yorum kısmından, yani yorum kısmının açıklama kısmından indirebilirsiniz. Basit bir devre. Endüstriyel uygulamalarda hızın gerektirmediği uygulamalarda kullanılabilecek bir devre. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka burada değinmem gereken bir şey var mı?
Optik komponent teknolojisine girdik. LDR'yi işledik. LDR ile ilgili detaylı bilgiler burada var. Bu bilgiler de şeyden ulaşamazsınız. Bu devre anonim bir devre. Bu devreye belki ulaşırsınız ama böyle tasarım şeklinde ben Proteus dosyası veriyorum. O sizin için pratik olacaktır. Ama oradaki o LDR'nin açıklamalarını pek piyasada bulabileceğiniz bilgiler değil onlar. Bundan sonraki konuda neyi işleyeceğim? Fototransistörü kısa tutacağım. Fotodiyota geçeceğim. Fotodiyotta uygulama örnekleri vererekten fotodiyot konusu benim kitabımın ana özünü oluşturan konulardan biri. Çünkü fotodiyottan sonraki incelediğim konular da yine kameralarla ilgili hep fotodiyot teknolojisi kullanılarak üretilmiş olan komponentler. O CCD'ler ve CMOS'lar, onları işleyeceğim. İnşallah siz de bunları ve ortamın ışık koşullarını değerlendirme yeteneğini kazanın. Bakın bu derslerle alakalı değil. Bu dersler sadece çözüme giderken o pratikleri edinirsiniz. Ama ortamın ışık koşullarını algılayabilme yeteneği elektrooptiğin beynidir. Her şeyidir. Yani ışık bir yüzeye çarptı. O yüzeyden yansıdı ya da yüzey tarafından absorbe edildi. Buradaki sizin seçiciliğiniz, orada kullanacağınız devrenin nasıl bir mantıkta olması gerektiği, hızı, ondan sonra saçılımı, neyi algılamak istediğinizle alakalı, göndereceğiniz ışık kaynağının açısı, gölge oluşturuyor. Gölgeyi de bir renk tonu olarak, kusur olarak görebiliyoruz. Çoğaltmak, birkaç tane ışık kaynağıyla aynı futbol sahalarında olduğu gibi futbolcu nasıl birden çok gölge veriyor? Dört tarafta ışık kaynağı var. Siz o gölgeyi yok etmek istediğiniz zaman ne yapacaksınız? Işık kaynağını arttıracaksınız. Bu endüstriyel uygulamalarda da böyle. Birçok uygulamada böyle. O yüzden burada bu tür devreleri uygulayaraktan ışık olayını, ambiyans olayını, ışığın ambiyans olayını biraz daha idrak edebilir bir hale gelirsiniz. En önemlisi kendiniz pratik yaparaktan, optik komponentler getirerekten internet üzerinden burada fotodiyotları, fototransistörleri, LDR'leri, bunlarla ilgili değişik değişik farklı devreler kuraraktan adım adım ilerleyerek kendiniz çözüm üretebilir hale gelirsiniz. Piyasada nakite en hızlı dönüşen çözümlerden birisidir optik olayı. Yazılımı da öyle. Yazılımıyla ilgili de çok güzel bilgiler vereceğim. Sayısal görüntü işleme ile ilgili. Zaten yazılımı olmadığı zaman hiçbir işe yaramaz bu. Yani yazılım konusunu şey yapamadıktan sonra tabii ben ileri seviyelerden bahsediyorum şu anda. Bundan bahsetmiyorum. Bu kendi içerisinde zaten bir yazılım gibi dijital de elektronik devre hareket eden bir sistem.
Benim en çok tercih ettiğim sistemlerdendir. Zaten elektroniğin temelini oluşturur, beynini oluşturur mikro işlemcilerin. Buradaki mantık kapıları. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ışık olayını, ortamdaki ışığın ambiyans olayını çözdükten sonra elektro-optik konusunda çözümler geliştirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.